Geleceğimizin aydınlığı, kıymetli öğrencilerime merhaba. Bugün sizlere çok kıymetli bir bilim insanımızdan bahsedeceğim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bunun için daha önce yazdığım blog yazıma gidiyoruz. Bilim insanı olmak demek, vazgeçmemeyi, pes etmemeyi ve güzellikleri heybenizden eksik etmemek demektir. Sivaslı olan Canan Dağdeviren hocamız, küçük yaşta babasının ona hediye ettiği Madame Curie kitabı ile birlikte bilim ile aralarında büyük bir bağ oluşuyor. Ve o gün bugündür bu bağı hiç koparmıyor. Üniversitede fizik okurken ve daha sonra yaptığı her araştırmada güzellikler yapmaya, insanlığa faydalı olmaya devam ediyor. Zaman zaman yoluna büyük engeller çıksa da bağlı olduğu çok kıymetli değerlerle bu engelleri bir bir aşmayı ve insanlık için giyilebilir kalp pilinden daha birçok alete kadar muhteşem icatlar yapıyor. Gittiği her yerde kültürümüzü, güzel insan olmayı, kıymetli ilkeleri tanıtmaya devam ediyor. Güzelliklerin sizlerden hiç eksik olmaması temennisiyle hoşça, bilimle ve sağlıkla kalın.